Herkese merhaba. Bu videoda birlikte pop it yapıyoruz. Bu şekilde kurbağa şekli çizdim. Gözlerine bunları koyacağım. Bunlar hap kutuları. İçinden hap çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunları kullanacağım. Bunlarla çok rahat popitler yapabilirsiniz. Birçok alanda da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok rahatlatıcı sesleri. Bu kurbağayı internetten buldum. Resim linkini aşağıya bırakacağım. Bu şekilde çiziyorum üzerinden. Ve sonrasında kağıdı ikiye katlayarak keseceğim. Çünkü arkasına da aynısını yapacağım için, yani bu iki kağıdın arasına yapıştıracağım hapların dışlarını. Bu yüzden iki taraflı olması lazım. Göz kısımlarını bu hap kutularından yapacağım için kenarlarını kesiyorum. İki kağıdın arasına yapıştıracağım. Aynı şekilde kağıttaki göz olan bölümlere de delikler açacağım makasla. O kısımlara koyduğumda rahatça dışarı çıkabilsin diye.
Şöyle ki ben kağıdın arkasını da boyamak amacıyla buraya kağıtlar yapıştırdım. Ama siz yapıştırmasanız daha iyi olur. Çünkü popiti hem önden hem arkadan sıkıştıracağımız için orasının boşluk kalması gerekiyor. Yani ilk başta dediğim gibi siz makasla kesin, benim yaptığım gibi kağıt yapıştırmayın. Tatlı kurbağamızı istediğimiz renkte boyuyoruz. Kurbağa olduğundan dolayı tabii ki yeşil yapıyorum. Geri kalan boyama kısımlarını da birlikte görelim. Şimdi piritle hazırladığım malzemeleri birbirine yapıştırıyorum. Siz sıvı yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde kenarlarına sürüp yapıştırıyorum. Ardından da boyadığım yeşil şekildeki kurbağayı yapıştıracağım kağıdın üzerine.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.